Bu arada gerçek oyunda gözükmüyor. Burada adamı alıyorum. Tek hesaplaşma. Oradaki adamı da alıyorum, Pem'i. Nani geliyor. Ondan sonra Nani uzun zaman bir sonra alıyorum. Bakın şimdi buraya saklanıyorum. Azıcık geçiyor. Ben onu azıcık ilerletiyorum. Bir dakika. Bakın. Bayağı ilerlettim ve Nani orada şu an Mortis ateş ediyor. Ondan sonra Nani benim burada olmadığımı biliyor. Ve buradan Nani'yi alıyorum. Böyle yine.
Mustafa.
Anne bir dakika ya. Ondan sonra aksesuarımı atıyorum. Ultimi doldurdum buradan. Mortis'e gidiyorum. Sonra şöyle Mortis'i aldım. Bul burada. Burada şöyle aldım. Ve ma maçın oyuncusuyum. Böyle.